13 Eylül Cumartesi 2025 Burç Yorumları. Koç burcu için bugün enerjiler oldukça güçlü. İçsel motivasyonunuzun yükseldiği bugün de yeni projelere başlamak için harika bir zaman. Özellikle iş alanında cesur adımlar atabilir ve kendinizi gösterebilirsiniz. Ancak duygusal ilişkilerde dikkatli olmalısınız. Sevdiklerinizle olan iletişiminizde sabırlı kalmak olası çatışmaların önüne geçebilir. Akşam saatlerinde dinlenmek ve kendinize zaman ayırmak üzerinizdeki stresi azaltacaktır. Bu şey. Sağlığınıza özen göstermeyi unutmayın. Spor yaparak veya doğada zaman geçirerek enerjinizi dengeleyebilirsiniz. Bugün kendinize güvenerek attığınız adımların sizi daha da ileriye taşıyacağı bir gün. Bugün boğa burçları için sabırlı ve kararlı bir gün. İş hayattan beklediğinizi almanız biraz zaman alabilir ama sabrınızın karşılığını mutlaka göreceksiniz. Finansal konularda dikkatli olmanız gereken bir dönemdesiniz. Bütçenizi zorlamamak en iyisi. İlişkilerde ise sevgi dolu bir atmosfer hakim. Partnerinizle aranızdaki bağları güçlendirmek için güzel bir fırsat yakalayabilirsiniz. Romantik bir akşam yemeği planlamak, ilişkilerinizi derinleştirmek için harika bir fikir. Sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir gün. Rahatlatıcı aktiviteler veya doğada uzun bir yürüyüş, zihninizdeki stresi azaltmak için faydalı olacaktır. Kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Bugün İkizler, iletişim gezegeni Merkür'ün etkisi altında olduğun için düşüncelerini ifade etmekte oldukça başarılı olacaksın. Gunti. Sosyal çevrende daha fazla bağlantı kurma fırsatı bulabilirsin. Fikirlerini paylaşmak yeni projeler için ilham kaynağı olabilir. Ayrıca yakın arkadaşlarınla yapacağın sohbetler yeni bilgiler edinmene ve bakış açını genişletmene yardımcı olacaktır. Ancak bazı tartışmalarda dikkatli olmalısın. Sözlerin yanlış anlaşılabilir, bu yüzden kendini doğru bir şekilde ifade etmeye özen göster. Bugün kısa seyahatler planlamak ya da yeni bir hobi denemek için iyi bir zaman. Meraklı ruhun seni yeni deneyimlere yönlendirebilir. Kendini keşfetmeye açık olmalısın. Bugün Yengeç Burcu için duygusal derinliklerinizi keşfetme fırsatı sunuyor. İçsel hislerinize odaklanarak sevdiklerinizle olan ilişkilerinizde daha samimi ve anlayışlı bir yaklaşım benimseyebilirsiniz. Kendinizi açmak, dertlerinizi paylaşmak ve destek aramak için uygun bir zaman. Ayrıca günlük işlerinizi planlarken biraz daha esnek olmanız faydalı olabilir. Beklenmedik durumlar karşınıza çıkabilir, bu yüzden esneklik ve uyum sağlayabilme yeteneğinizi kullanmak en iyisi. Akşam saatlerinde sevdiklerinizle geçireceğiniz keyifli anlar ruh halinizi olumlu etkileyecek. Unutmayın, kendinize ve başkalarına karşı nazik olmak tüm bu süreçte size rehberlik edecektir. Duygusal kararlar alırken bir adım geri çekilmekte fayda var. Böylece daha sağlıklı seçimler yapabilirsiniz. Sevgili aslanlar, bugüne enerjik ve özgüven dolu bir başlangıç yapıyorsunuz. Sizin için önemli olan hedeflerinizi belirlemek ve bunlara ulaşmak için gereken cesareti bulmak oldukça kolay olacak. Çevrenizdeki insanlar liderlik özelliklerinizi hemen fark edecek ve sizi desteklemek için yanınızda olacaklar. Sosyal hayatınızda göz doldurucu bir gün geçirebilirsiniz. Geçmişteki sorunları bir kenara bırakıp yeni connections'lar kurmak için mükemmel bir zaman. Özel yaşamınızda ise partnerinizle aranızdaki bağları güçlendirmek için güzel bir fırsat bulabilirsiniz. Gevşemeyi unutmayın. Keyifli aktivitelerle ruhunuzu beslemeyi ihmal etmeyin. İş hayatında büyük bir fırsat kapınızı çalabilir. Yeteneklerinizi sergilemek için uygun bir zaman dilimindesiniz. Ancak kararlarınızı alırken acele etmeyin. Dikkatinizi dağıtacak unsurlara karşı dikkatli olmalısınız. Bugün kendinize olan güveninizi pekiştirecek olumlu gelişmelerle dolu. Unutmayın, ışığınız etrafınızdaki herkes tarafından hissedilecek. Başak Burcu için bugün, detaylara olan dikkatiniz sayesinde önemli bir sorunu çözme fırsatı bulabilirsiniz. Kendinizi veri ve analiz yaparken bulduğunuz bu süreç, hem iş hayatınızda hem de kişisel ilişkilerinizde fayda sağlayacak Martı. İş yerinde ekip çalışmasına daha fazla odaklanmalısınız. Bu karmaşık projelerin üstesinden gelmenizde size yardımcı olabilir. Aynı zamanda arkadaşlarınızla vakit geçirme arzusu ruh halinizi olumlu yönde etkileyecektir. Sağlığınıza dikkat etmekte de fayda var. Dengeli beslenmeye ve spor yapmaya özen göstermelisiniz. Bugün, zihinsel ve fiziksel sağlığınızı güçlendirmek için mini bir detoks programı uygulamayı düşünebilirsiniz. Kendinize karşı nazik olun ve başarılarınızı kutlamayı unutmayın. Unutmayın, küçük adımlar büyük değişimler yaratabilir. Bugün terazi burçları için ilişkiler ve sosyal etkileşimler öne çıkıyor. Yakın arkadaşlarınızla veya sevdiklerinizle yapacağınız sohbetler önemli meselelerinizi aydınlatabilir. Empatiniz sayesinde karşınızdaki kişilerin duygularını daha iyi anlama fırsatı bulacaksınız. Kariyer alanında da küçük fırsatlarla karşılaşabilirsiniz Vanga. Aldığınız bir öneri daha büyük projelerin kapısını aralayabilir Varsa. Yenilikçi fikirlerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Bu sayede iş ortamında takdir göreceksiniz. Bugün kişisel bakımınıza ve ruhsal sağlığınıza odaklanmak için harika bir gün. Kendinize bir süre ayırarak meditasyon veya yoga gibi aktivitelerle zihninizi dinlendirebilirsiniz. Unutmayın, denge sizin en büyük güç kaynaklarınızdan biri. Bugün akrep burçları için duygusal açıdan yoğun bir gün olabilir. İçsel hislerinizi dengelemekte zorluk çekebilir, düşündüğünüzden daha hassas hissedebilirsiniz. Bu duygusal dalgalanmalar özellikle özel ilişkilerinizde çatışmalara yol açabilir. Bu nedenle iletişiminizi dikkatli kurmalısınız.
İş hayatında ise odaklanmakta sıkıntı yaşayabilirsiniz. Görevlerinizi ertelemek yerine aktif bir şekilde üstesinden gelmeye çalışmalısınız. Böylece gereksiz streslerden kurtulabilir ve işlerinizi daha kolay tamamlayabilirsiniz. Ayrıca ruhsal olarak kendinize zaman ayırmak için bir fırsat yaratın. Meditasyon veya doğada yürüyüş gibi aktiviteler zihninizi toparlamanıza yardımcı olacaktır. Kendinize karşı nazik olun ve hislerinizi anlamaya çalışın. Bu sayede günü daha kolay atlatabilirsiniz. Bugün yay burçları enerjinizi ve motivasyonunuzu yüksek tutmak için harika bir gün. Yaratıcılığınızın sınırlarını zorlayacak projelerle ilgilenmek isteyebilirsiniz. Kendinizi ifade etmek için uygun bir ortam bulmak, ruh halinizi olumlu yönde etkileyecektir. İletişim konusunda ise dikkatli olmalısınız bugün. Duygularınızı açıkça dile getirmek, yanlış anlaşılmalara açılamanızı engelleyebilir. Aile üyelerinizle düzenleyeceğiniz keyifli bir etkinlik, aranızdaki bağları güçlendirebilir. Finansal konularda daha dikkatli olmanız gerekebilir. Harcamalarınızı gözden geçirip gereksiz masraflardan kaçınmak, bütçenizi korumanıza yardımcı olacak artık. Bugün yeteneklerinizi öne çıkaracak fırsatlar karşınıza çıkabilir. Bu fırsatları değerlendirmeyi unutmayın. Oğlak Burcu için bugün sorumluluklarınızı daha iyi organize etmenin ve hedeflerinizi netleştirmenin tam zamanı. Sevdiklerinizle geçirilmiş kaliteli zaman, iş ve özel yaşam dengenizi sağlamakta önemli bir rol oynayacak Duntu. Kendi içsel gücünüze güvenerek bazı yeni girişimlerde bulunabilir, kararlılığınızla çevrenizdekileri etkilisiniz. Aynı zamanda duygusal konularda daha duyarlı olmanız gerekebilir. Aile üyeleri veya en yakın arkadaşlarınızla aranızda yaşanabilecek ufak anlaşmazlıklar derinleşmeden çözüme kavuşturulmalı. Unutmayın, sağlıklı iletişim her zaman kritik bir rol oynar daha. Bugün finansal konularda dikkatli olmalı ve yapılan harcamaları gözden geçirmelisiniz. Gereksiz masraflardan kaçınmak size uzun vadede fayda sağlayabilir. Kısa vadeli keyiflerden çok kalıcı kazançlara odaklanmanızda yarar var. Kendinize ayırdığınız vakti arttırın. Bu şekilde zihinsel olarak da rahatlayabilirsiniz. Bugün Kova burcunun enerjisi oldukça canlı ve ilham verici. Sosyal çevrenizle olan etkileşimlerinizde sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Arkadaşlarınızdan alacağınız destekle yeni projelere adım atma isteğiniz artabilir. Özgürlüğe olan düşkünlüğünüz bugün biraz daha belirginleşebilir. Kendi fikirlerinizi savunmak ve sıra dışı düşüncelerinizi paylaşmak için harika bir zaman. Ancak başkalarına karşı empati göstererek onları da dinlemeyi unutmayın. Aşk hayatınızda ise duygusal derinliklerinize inme fırsatı bulabilirsiniz. Sevgi dolu konuşmalar yaparak ilişkinizdeki bağları kuvvetlendirebilirsiniz Mango. Eğer yalnızsanız yeni tanışmalar için sosyal ortamlara katılmak keyifli olabilir Dunca. Sağlığınıza dikkat edin. Özellikle stresle başa çıkma yöntemlerinizi gözden geçirmeniz faydalı olacaktır. Meditasyon veya doğa yürüyüşleri zihinsel dinginliğinizi artırabilir. Bugün kendinize biraz zaman ayırmayı ihmal etmeyin.
Bugün balık burçları için duygusal bir derinlikte ilerleyeceğiniz bir gün olabilir. Hayal gücünüzün güçleneceği bu süreçte yaratıcı projelere yönelmek size ilham verebilir. Sanatsal yönünüzü ortaya çıkarmak için harika bir zaman dilimindesiniz. İlişkilerde hassasiyet artabilir. Sevdiklerinizle olan iletişiminizde dikkatli olmalısınız. Duygularınızın ifadesi daha uyumlu bağlar kurmanıza yardımcı olabilir. Bazı düşüncelerinizi paylaşmak, içsel sıkıntılarınızı hafifletebilir. Bugün ayrıca ruhsal anlamda kendinizi yenilemek için meditasyon veya doğayla bağlantı kurmak iyi gelebilir. Kendinize zaman ayırmak, rahatlatıcı bir ortam yaratmak önem kazanacaktır. Unutmayın, hayalleriniz peşinden gitmek için her zaman bir fırsat vardır.